Herkese merhaba. Coinsate kripto para borsasına hoş geldiniz. Ben Gizem. Geçtiğimiz hafta kripto para piyasasında neler yaşandı inceleyelim. Gary Gensler kripto uyumluluğuna dair detaylı bir çalışma istiyor. SEC Başkanı Gary Gensler, SEC çalışanlarından kripto para ile aracıların uyumluluğu hakkında incelikli ayarlamalar yapmaları gerektiğini söyledi. Buna ek olarak ise kripto paraların pek çoğunun da menkul kıymetler olarak kabul edildiğinin altını çizdi. MicroStrategy daha çok Bitcoin alabilmek için yeni planını açıkladı. Şirket geçtiğimiz haftanın son iş gününde ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na yapmış olduğu başvuruda 500 milyon dolarlık hisse satışı için yatırım şirketleri BTEC ve Kevin ile sözleşme imzaladıklarını duyurdu. Açıklamanın devamında hisse satışından elde edilecek gelirin kurumsal amaçlar için kullanılacağının belirtilmesinin yanında Bitcoin alımı için de kullanılacağı belirtildi.